Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Nihat, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün, dün bu arada bir tane video paylaştım yeni hesap açtım diye. Hesabı açtıktan 3 saat sonra yine ban yedim. Artık umursamıyorum, bu yüzden artık yeni hesap XXX sarhoşkedi XXX. Büyük ihtimal bu da ban yiyecek ama sıkıntı yok. Artık hesap dizmeyle falan uğraşmayacağım, düz böyle hesaplarla gezineceğim. Bugün yanımda Furkan var. Furkan x3'lere yani yanımda.
Merhaba kardeşim.
Yanımızda bugün Furkan var. Furkan Bayram yani XT3'lerden. Can yok ama sadece Furkan geldi. Müsait değilmiş o. Şimdi bugün Furkan'ın hesabında kanka buraları kapattı. Bir 50 Diamond Lock'u gösterelim. Bu arada harbi söyleyeyim, bu 50 Diamond Lock'un ikisi bize ait. Yani bu benim kendi 50 Diamond Lock'um. Diğeri de Furkan 50 Diamond Lock'u. Göster kanka sendekini de.
Bende 50 yok, 4999 var ya.
Aynen buraya 1 VL koydu. Bu arada hemen yeni hesap açtık. Çünkü sürekli ban yediğimiz için sıkıntı olmasın diye, bu deliler ban yemesin diye save'ledik yani. Yeni hesap açtık. Şimdi gideceğiz. Şu an güncel linkimiz bakın. Hatta Furkan'dan nickini yapmış Ekipbet 43. Şimdi gideceğiz. Ekipbet 43'te katlayacağız. Gel kanka. Katlayacağız değil. Yani beraber vs atacağız. Artık bakalım artık kim ederse.
Ben katlayacağım yani kısacası. Niye?
Oğlum Word şimdi ban yedi lan. Word ban yemiş.
Harbi mi?
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar ban yeri bir 2 dakika falan oldu. Hemen World'ı açtı adminler. Daha yeni açıldı World. Bir açılalı 5-6 dakika falan oldu. Şimdi gireceğiz. Furkan neredesin sen, World'de misin?
Geldim dur.
Gel bekliyoruz kanka. Ekip bet 43 çek. Ha, çekti lan direkt zaten. Go aşağı aşağı çek. Bow versene. Furkan bu arada sende vuracak hiçbir şey yok değil mi kanka?
Ney?
Vuracak hiçbir şey yok değil mi sende?
Nasıl ne yok?
Vuracak vuracak böyle hani.
Yok oğlum, bende hiçbir şey yok. Direkt Allah'ın yumruğuna güveniyorum.
<laughs> O zaman başta girelim Furkan. Yavaştan 5'le açalım o zaman kardeşim.
Oğlum 5 ne lan?
5 5 hafif hafif yavaştan.
Hafif bu mu? Neyse Nihat arkadaşlar yenilmek istiyormuş, bir yenelim kendisini.
Bu arada save hesabım. Hadi bakalım. Bu arada save hesabı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi 9 attım. Evet güzel. Böyle büyük betlere direkt save hesabı geliyor arkadaşlar. Evet hadi kardeşim.
Go dedi, go dedim mi? Go nerede dedi lan, ben görmüyorum.
Oğlum lampa açıyor. Go işte. Direkt o go. Evet arkadaşlar no tax kazandı.
Kardeşim
Şu an taksız 10 DL'mi aldım. Tax ödemedim. Direkt 5 TL'mi yani 50 DL'mi 55 TL yaptım 5 TL'ye girerek.
yanlışlıkla vurdun değil mi?
Evet yanlışlıkla. X'e 3 TL ve sarhoş geldi. Bakalım kim alacak. Bu arada iyi bir katlarsam çekiliş gelecek bu video özel. Haydi bismillah.
Bir vurdun.
9 attı. Oğlum ne oluyor lan bana?
Oğlum hilesin ha.
Furkan. <laughs> Furkan. İkinci 9'u attı Furkan, 60 TL oldu. Furkan yavaş yavaş küçük mü girsek, ne yapsak?
Oğlum ben şimdi bir anda comeback atacağım dur.
Öyle mi diyorsun? İyi bakalım.
Aynen izle şimdi, sıfırı izle.
3. Oğlum ben attım 0 Furkan, ne oluyor? <laughs> Oğlum keşke başkasıyla oynasaydım lan Furkan. Kaç girelim?
Oğlum ne oluyor lan?
Harbi ne oluyor?
4 gel.
Ben de sen bir relog at. Ne diyorsun?
4 gel.
Tamam. Bow ver diyor.
Oğlum bu çocuğun tipi falan böyle ne bileyim değişik pantolon falan var bende, dur bekle.
Biri bow versin Furkan'a.
Beyaz falan olayım. İzle şimdi.
4.
Oğlum 4 ne ya?
Hadi bakalım. O tay. Vurdum. Yallah.
3 2.
Oğlum bir puanla kazandın kanka.
Easy. <laughs> Kardeşim kolay ya.
Helal lan Furkan. Bu arada arkadaşlar,
Oğlum bir de sende bow var ha.
bu videoda böyle biraz DL falan da atacağız. Yani çok fazla atmayacağız ama kaç girelim Furkan?
5 gel.
Yani World'deki arkadaşlar atacağız. Arada bir böyle videoda olduğumuzda falan buradaki izleyenlere vesaire dağıtıyoruz. Hani gelip burada oynasınlar vesaire diye. Siz de gelip DL'nizi VL'nizi katlayabilirsiniz. Ekip 43'ten yok hani şu an güncellik 43. 9 attın helal lan Furkan. 1 attım ama. Oğlum Furkan iyice sana bağladık lan biz de.
Kardeşim comeback is real.
Harbi comeback yiyoruz yani Furkan.
Gel 5 gel.
5 attım. Gel aga.
Arkadaşlar bu arada siz de hostel falan olmak istiyorsanız yani dünyada bayağı kasıyor arkadaşlarımız. 20 DL karşılığında gelebilirsiniz Instagram adresinde.
Aynen. 20 DL'yi veriyorsunuz arkadaşlar. Team Ekip GT Instagram'ına yazıyorsunuz. Şu an ekranda çıkmıştır zaten. Ya Allah ya bismillah hadi. Hadi hadi. 0 be. Oğlum ne oluyor aga?
<laughs> Sıfır tane lan. <chuckles>
0'a 0 attı. Devam. Bir daha vurdum. Hadi aga. 8 çok iyi GG.
8. Of, bu imkansız artık.
Aga bir daha bir 0 atıyormuşsun.
Ah be.
Harbi böyle göte gelirdik. Bu arada dediğim gibi gel girek.
Gel 7 gel.
Gel aga. Bu arada yani Team Ekip GT Instagram'ını yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte hoster olmak istiyorum vesaire diye size bilgilendiriyorlar. 20 Diamond toku veriyorsunuz. Aga 31 attın aga. <laughs> Oğlum ben de oğlum ne oluyor aga?
<laughs>
Bir daha vurdum. Oğlum.
<chuckles> Oğlum ne oluyor lan harbi? <chuckles> Harbi garip ha.
Oğlum. Yani bak arkadaşımız kaç kastın?
31'e 1 attın, 1'e de 1 attın.
Kim bu hosterımız? Kerem'miş, Kerem. Kaç kastın Kerem diyorum. Bak adam host yaptı aga. Kaç dakikadır host yapıyor? 5-6 dakikadır host yapıyor. Bak 140 WL aldı şu an. Hatta üstünden WL artık yani 4 DL kasmış.
4 DL kasmış.
Aga adam 4 DL kasmış ya. Ne diyeyim ki?
Gel 5 gel.
Yani 20 DL veriyorsunuz arkadaşlar. Aç lambı. 20 DL veriyorsunuz. İstediğiniz kadar kasabiliyorsunuz. Aga GG.
Oğlum bu bir ne kadar çok geliyor lan.
Bu arada hani şöyle bazıları çok Instagram'a şey yazıyor. Hani ya hoster tecrübem yok vesaire vesaire. Böyle videoları izleyerek de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani 10 mu giriyoruz aga? Gel aga.
Bir alayım bir 10 DL'ni de geri dönmem lazım.
Ya Allah hadi hadi. 4 attım.
4.
Furkan yapma lan.
Aga yapacak bir şey yok ya. Ya amına koyayım niye pay geliyor lan?
<laughs> Abi 5 attım.
5.
Hadi %50 %50. Abi sen geçsen büyük ihtimal öyle hissettim kanka şu an. Ya oğlum ya kanka Allah çarpsın hissediyorum ya.
Oğlum harbi garip bir şey var bugün ha.
Bak mesela şimdi 6 DL kastıysa arkadaşlar toplam 6 TL falan oldu herhalde.
Gel 5 daha gel.
6 DL kastı, bu şu an 1 DL zarardayım. 6 TL kastıysa arkadaşlar onun işte kaçı onun?
Yarısı sonlu oluyor.
Ha, yarısı onun oluyor arkadaşlar. Yarısı ona ait oluyor. 6 TL kastı 3 TL'si onun, 3 TL'si de bizim oluyor yani. Yani team'in oluyor, bizim değil.
Yani team'den çıkarken 15 DL alıyorsunuz.
Aynen. Çıkmak istiyorsanız da 15 TL alıyorsunuz yani. Yendin aga. Furkan ne yapıyorsun oğlum?
Ve comeback attım ben.
Gel aga 10 gel. Gel aga. Big bet aga gel.
Vur. Oğlum onu hep oynuyorlar team'de, sıkıntı yok. Bu big falan değil.
0.
Amına koyayım ya.
GG. Harbi GG aga.
İzle sıfırı.
Harbi GG aga, ben diyeyim. Easy. 20 DL'mizi alalım şöyle. Gel aga bir 10 daha gel aga.
Gel 10.
Gel aga. Seri seri oynayalım. Bu arada kalan WhatsApp'tan mesaj geldi.
Aç lampı.
Aç. Allah hadi hadi.
Sıfır geldi, izle.
7. Aga bir puan.
Üf. <laughs>
Oğlum ne oluyor kanka? Bir ben winliyorum bir sen winliyorsun amına. Gel.
Oğlum harbi şu an bir orta yol yok. Ben hep eşitleniyorum, sen de eşitleniyorsun.
Gel bir 10 daha gel.
Hiç şuna vurmadım. Dur bakayım bir buna vurayım.
4.
Üf.
Abi ona bir daha vurma kanka sen. Ona bir daha vurma amına.
<laughs> Onu sakladım oğlum sana.
Vallahi X3'leri tokatlıyor arkadaşlar. Bu arada harbi bakın World'den daha yeni ban yedi. Hani bir 10 dakika falan oldu. Hatta videoda kaç dakikadır varım? 6 dakikadır videodayım. Yani daha yeni World ban yedi. Ona rağmen herkes geldi gördüğünüz gibi. Yani herkes gelip oynuyor.
Gel 10.
Sizler de gelip oynayabilirsiniz. Ekip bet 43. Şu an güncel link 43. Ama ban yerse 44, 45, 46, 47, 48, 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Aga sen ne yapıyorsun? Furkan GG'yim ben kanka ya. Bitirdin. Harbi bitirdin bizi ama.
Ben anlayayım mı?
Bence anlamayalım. Gel bitene kadar ama. Kim kim bitirirse gel bir daha ona gel. Yer mi?
Sana kaç kaldı?
Kanka son 14 DL'm kaldı Furkan.
Oğlum bunu da almam lazım. Dur vur bakayım.
8 attım.
8.
GG kanka.
Artık olmaz.
Oh tamamdır.
Ya amanı sikeyim ya.
Şansım döndü aga. GG.
Gel 10. 15 gel ya da lan gel.
Gel aga. Gel 15 gel kanka. Kaç TL'n oldu bu arada Furkan?
38 var şu an.
Bende de 34.
4.
Ay 34 attım 4. Aga amına.
6. Kaç kaldı sende?
Oğlum Furkan yani harbi kötü. Bu arada arkadaşlar bu bir haftalık maaşım.
Uf, 65 oldu.
<laughs> Şaka şaka. Yani gitti her şeyim. Kaç TL oldu Furkan?
65 sende.
19. 10 atıyorum ya artık ya, lose diyorsak lose diyelim. Hadi aga, hadi aga. 0 be, yes.
0 ya.
Ama çok kaybettik. 2 güzel. No tax.
2.
Ha, 30 DL'miz var. Gel aga 10.
Gel 20. 30. 30 <laughs> geliyor mu lan? Bende şu an 60 var.
Kanka 30 gelemem. 29 var. 29 var.
Tamam, 25 gel.
20 gel 20.
5, 5 bekleyeyim dur.
Dur dur. 5 back 20. Yani arkadaşlar big bet değil hani normal betler bunlar. Daha bigleri var. Go aga.
Bunu almam lazım. Bir vurdun sen. Ya oğlum ne yapıyorsun lan sen?
0 aga. <gasps> GG aga GG. Harbi GG.
Harbi bak sıfır, sıfır hilesi var sende ha. Gel 35 sonra hepsine giriyorum.
Aga son geldik yani, son şeye geldik. Adını sen söyle.
Gel 35 gel hadi.
Oğlum ban yemek Furkan.
Seri gel oğlum hadi. <laughs>
Oğlum ban yemek.
Lan seri oyna işte.
Açtım aga. 9.
Ya siktir git.
<laughs> Arkadaşlar Furkan'ı gördüğünüz gibi clearladık. <laughs>
Kardeşim güzel hile bu arada. Tebrik ederim.
Furkan'ı clearladık arkadaşlar. Sizler de böyle DL.
Oğlum sonuçta bir şey yok yani. Kazanan gene yani size dağıtacaktı sonuçta bir şey değişmedi.
Aynen. Sizler de böyle DL katlanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey yorumlara team ekip yazıyorsunuz.
Ya aman koyayım ya.
Team ekip yazıyorsunuz. Bu arada bu videoyu izlerken ben şu anda World'de DL de atıyorumdur. Bu ihtimal World'e gelin. Hepinize World'e bekliyorum. Ya World'de böyle sürekli duranlara ve böyle gözüme çarpan isimlere ben geliyorum, böyle 50 ve 60 VL atıyorum. 1-2 DL de atıyorum hani gelsinler oynasınlar vesaire diye. O gün mesela topluluğa attım, 20 VL oynamış verdim bir tane çocuğa kanka Furkan. Şöyle 2 DL yapmıştı. Team'de gazlıyordu yani, gördüm. Vallahi bak gerçek bu olay, harbi gerçek.
Yani
Oğlum ben de birine verdim 30 WL. Gitti oynadı 3 DL falan yaptı sonra çıktı bir anda.
aynen. Yani gelip World'de sadece durarak da WLDR kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi böyle bekliyoruz. Team ekip linki açıklama kısmında var. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Furkan bu arada harbi. <laughs>
Versene aga DL verelim.
Öyle bir şey yok. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz arkadaşlar.